Arkadaşlarım günaydın, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün evde çekim yapmak istiyorum. Şu kapıyı kapatayım, çok gürültü geliyor. Bugün evde çekim yapmak istiyorum. Videolar atıyorum, dışarıdayız, geziyoruz ama hayatımız sürekli dışarıda gezmekten ibaret değil. Evde de vakit geçiriyoruz ve istedim ki ben bugün evde bir günüm nasıl geçiyor, neler yapıyoruz, o şekilde sizi videoya alayım istedim. Şimdi biraz evi toplayacağız. Annemle babam dışarıya çıktı. Beste'yle ben evdeyiz. Biraz ev dağınık. Şimdi size göstereceğim. Biraz evi toparlarız. Şu ojelerimizi çıkartırız. Sonra bugün yemek yapmak istiyorum ama böyle zor bir şey yapmak istiyorum. Hem videoya çekeceğim için hem de uzun zamandır yemiyorduk biz de. Kayseri yağlaması yapacağız. Biraz meşakkatli, hamurunu yoğuracağız, açacağız, pişireceğiz, içini hazırlayacağız vesaire. Ama sorun değil. Hep birlikte yaparız. Zaten hamurunu hamur yoğurma makinesinde yoğuracağız. Öyle şimdi ben sizi bir yere sabitleyeyim. Sonra evi toparlayalım. Ama öncesinde kendimize bir ne yapalım? Tabii ki de Betül Öz vloglarında olmazsa olmaz nedir? Türk kahvesi. Türk kahvesi yapalım kendimize. Bir yere sabitleyeyim yine. Bu arada evin durumunu size göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle bir dağınıklık var burada. Sonra dönüyoruz efendim. Şurada şöyle bir dağınıklık. Sonra dönüyoruz tezgahın üzerine. Tezgahın üzerinde yine şöyle bir dağınıklık, bir şeyler falan. Bunların hepsini şimdi size toparlayacağız ama öncesinde bir Türk kahvesi yapıp içelim. Bakın buradan da ben çıkıyorum. Şu çok kötü ya. Bu evde çekim yaparken o kadar sıkıntı çekiyorum ki. Çünkü her yerden yansıyor. Bakın şöyle komple burası siyah cam. Fakat yansıtıyor yani. Yani sıkıntı. Çay bardağına Türk kahvesi yapacağım. Çay bardağına Türk kahvesi ne? Süvari deniliyor. Her güne bir bilgi. Sana da böyle yapıyorum mesela.
Ama olmazdı. Bile söylemem.
Hazır şimdi güzel bir görsel.
Görsel şölen.
Beste'nin kafasına şu tokayı taktım arkadaşlar. <laughs> Biraz önce. Gel gel. Tatlı olacak.
Pantolonda beden yokmuş S. Bence güzel. Güzel.
Açık rengi için gösteririm diyorum. Lidya'nın oyuncakları.
Arkadaşlarım gördüğünüz gibi evimiz derli toplu oldu. Burayı topladık. Şöyle göstereyim. Hop buraya <laughs> geçelim. Şimdi şurayı kaldıralım ve şuraları toparlayalım sizinle birlikte. Burada bizim şu dolabın kapağı çıktı. Menteşesi sanırım. Menteşesinde bir sıkıntı varmış. Şurayı yaptıracağız. Kötü bir görüntü oluyor. Neyse. Abone ol <laughs> yazdım. Gülücük ve kalp koydum. Lütfen ya. Olduysanız siliyorum. Tamam. Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bakın. Buralar derlendi, toparlandı. Sonra dönüyoruz. Masanın üzerine toparladım. Mutfağımıza dönüyoruz efendim. Böyle. Her yer tertemiz oldu ben. Ve tabii ki olmazsa olmaz nedir? Temizlik göstergesi. Bezimizi de buraya attığımıza göre işlemimiz tamamdır efendim. Derlenince, toparlanınca ne kadar güzel oluyor, öyle değil mi? Lidya'nın mamasına bakalım. Varmış. Şu poşet şuradan gitsin. Oy benim kızım. Benim kızım kızım uykucu bu, hep uyuyor. Hiç yardım etmek yok anneye. Hiç yok. Aşk. Elin çamaşır suyu kokuyor ya. Havanın güzelliği bugün.
Çok güzel kuşlar uçuyor. Bir tık yoruldum arkadaşlar. Biraz oturdum. Ay, ışık buradan çok karanlık çünkü ışık buradan geliyor. Sizi böyle koyuyorum. Bu tarafım siyah, bu tarafım beyaz gibi. <laughs> Biraz hava sıcak. Hava cidden çok sıcak bugün. Ve güneş bizim evin içine doğuyor. Batana kadar evin içinde ve gerçekten çok sıcak. Kendime bir su koyayım ben. Ojelerimden bir artık kurtulmam gerekiyor. Çünkü hamur işi yapacağım. Hamurla uğraşacağım. O yüzden elimden bu ojelerimi çıkartmam lazım. Yüzüm bir tık terledi sanki. Fışkırdı. İşlerimizi hallettik. Fakat benim şu an karnım çok acıktı. Ben hemen sabah kalkınca hiçbir şey yiyemiyorum. Aradan böyle 1,5-2 saat geçmesi gerek. Türk kahvesi içip güne öyle devam ediyorum. Şu an karnım biraz acıktı ve akşam yemek için daha epey bir süremiz ve emeğimiz var. O yüzden şöyle kendime pratik bir şeyler hazırlayacağım. Babam simit almış eve. Onunla böyle bir peynirli şeyler hazırlayacağım kendime ki beni akşama kadar tutsun. Karnım acıktı ya. Bu kız da sürekli uyuyor burada. Bu kız sürekli uyuyor. Bu kızı ben akşam yıkadım. O kadar temiz ki mis gibi panten kokuyor. Ellere bak, şu şekilde oturması çok hoşuma gidiyor. İyi yaşa. Bir yönetime iniyorum şimdi. Yönetime iniyoruz yani Beste'yle. Giriş parmak iziyleydi normalde. Pandemiden dolayı onu kaldırdılar. Şimdi tekrar parmak izine dönülmüş. Onun için de parmak izlerimizi tanımlamamız gerekiyor aşağı. Peki benim sizinle böyle konuşmam. Ay. Anahtarı aldım mı? Aldım. Tamam. Beste indi çünkü saat 5.30. 5.30'da çıkıyorlar. Oradalarsa ara beni dedim. Oradalarmış.
Yok yok, senin oturmadığın bile katı verdiğim zaman ağla.
Merhaba. Bir kişinin imza atması yeterli mi?
Yani sizin adınıza kira kontratı sizin atmanız daha doğru olur.
Tamam.
İsim, soyisim, imza ve daire no.
Arka tarafa çatlatıyor şimdi. Sıcak çatlatıyor.
Daha kolay.
Tamam, tekrar. Tekrar.
Tamamdır. Sen çıkıyor musun yukarı?
Aha, sen de gel.
Hayır, yukarı derken eve.
Güvenli. Güvenliğe uğrayıp eve çıkacağım.
Hayır. Ben eve çıkıyorum ya.
Sen de gel.
Ne yapacağım?
Bir şey alacağım.
<laughs> Kendime şey yapmıştım. Tost. Yani simit tost.
Soğudu mu? Ben de çok açım.
Dolabın içine at.
Ben de salata yapacağım.
Bu işi de hallettik arkadaşlar. Geldim şimdi eve. Kızım. Kızım. Dolabın içine koymuştum Lidya sarmasın <laughs> diye. Bir de çay yapalım ya yanına. Ya çiçek mi göndermiş?
Evet.
Renkleri peki?
Ay, çok tatlı.
Evet.
Bana ulaşamamışlar.
Getirmemişler.
Güvenliğe bırakmak zorunda kaldım.
Ya sana ulaşmak ne mümkün zaten. Tam bir çiçek canavarı. <laughs> Beste onları suya koyalım hemen. Tabii tabii. Peki senin çiçekle burnunun uyumu? Hangi çaydan yapsak ki? Beste çay içer misin? Yeşil çay yapalım.
Pahalı çünkü çok açım. Ben de şey...
Hayır işte şey, bunun yanına yapacağım ben.
Yerim şimdi. Bu kız dün gece yıkandı arkadaşlar.
Evet, panten kokuyor.
Bıcı bıcı yaptı ve kokusunu size keşke yollayabilsek.
Ponçon kokuyor, ponçon, ponçon. Ponçon şebek.
Keşke.
Talom hazır. Bu çiçekler asla tutmaz burada. Ne istedin bu güllerle? Ne istedin bu güllerden? Ne istiyorsun sen? Senin derdin ne? <laughs> Güzelsen güzelliğinde bir artık duru olmalı. Aşkım. Zor bir anlamı yok. Dayanamıyorum, canımı alıyorlar ah. Her gece göğsümde bu matem. Gel de şu canımı da al madem. <laughs> Şebek kızım. Ah ben bittim, kırdın geçtin. Böyle bitmez, yakma beni.
La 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 la. İşte getirden bir şeyler söylemiş. Yaban Mersinli meyve parçacık. <laughs> Evet, şöyle bir yoğurt. Roka mı bu? Hiç sevmem. Piliç göğüs eti diyor. Şöyle göğüs eti. Sonra doğranmış. Neden doğranmış?
Daha kolay.
Doğranmış göbek. Avokado. İnşallah bu olmuştur.
Hayır, olgun değil.
Olgun değil.
Bu sefer yiyeceğim bozulmadan.
Bak bakalım.
İnşallah.
Beste avokadoları alıp bozuyor arkadaşlar.
<laughs>
Bir Akdeniz yeşillikleri. Ondan sonra Lidya çekilirsen göstereceğim. Lidyacığım. Lidyacığım.
Aa, mantarlar bozulmaya yüz tutmuş.
Mantar sever misin?
Ben yapayım bu akşam.
Biraz Betül'e buradan sesleniyorum. Haşlanmış nohut. Neden? Bu da mı salataya? Ama haşlansa da yine sert oluyor bu. Mısır, hardal. Renginin güzelliği peki. Bu ne ya? Bu da mı roka? İki tane mi roka? Hiç sevmem ben.
Biliyorsun benim ne kadar sevdiğimi.
Havuç. Ondan sonra <laughs> şöyle garnitür. Bakıyoruz efendim. Kornişon turşu, salatalık ve kabak. Kabak salataya girmeyecek herhalde. Yani.
<laughs> Onunla başka bir şey yapacağım.
Ve kabak. Bitti. Bu kadar.
Şuranın güzelliği, yeşilliği ve renkliliği kalp ver.
Göstereyim.
Sağlıklı yaşam.
Ben de şimdi yağlama hamuru yoğuracağım. <laughs> Allah. Ay şu bez şurada çok kötü duruyor. Tamam, artık temizlik göstergesi gösterdik. Onu oradan kaldırmam lazım. Gözüme batıyor yani. Ah ben bitti. <laughs> Ben yok. Canım hiç yağlama hamuru yoğurmak istemiyor. O yüzden boş yapıyorum arkadaşlar. Yapmasak mı bugün acaba?
Yapma yapma bugün, boş ver.
Ama yapacağım dedim, olmaz.
Salatayı yedim.
Ben arkadaşlarıma söz verdim. Ben sözümün eri bir kızım. Sözümün eri. Göbek masajı. Masaj.
Ya.
Ama sana yine bir sudan geçir. Ah ben bittim, bırakıp gitti. Benim yağlama. <laughs> Seni niye bu kadar etkiledi? Gerçekten yağlama yapacağım. Şimdi arkadaşlar bunun için hamur yoğurma makinesinde yoğuracağım bu arada da. Beste burada salata yapıyor, ben yağlama.
<laughs> Kültür çatışması gibi.
Aynı anda nasıl kullanacağız orayı?
Ben hızlıca yapacağım şimdi. Allah'ım ya, çok her tarafa döktüm.
Ay.
Şu an çekme.
<laughs> Niye?
Ben böyle yeşillikleri karıştırıp bunu dolaba atıyorum sossuz bir şekilde. Salatayı nasıl yemek istersem üzerine bir şeyler ekliyorum. Birkaç gün beni idare ediyor. Çok pratik oluyor.
Söyleyeceklerim bu kadar mı?
Bu kadardı.
Bitti mi?
Evet.
Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Hayır.
Emin misin?
Kanala abone ol. <laughs>
<laughs> Video ve ben biraz önce burayı silerken cifin üstüne abone ol yazıp kalp koyup gülücük attım.
Yapıyorsun şu işi.
<laughs>
Araya sıkıştırmışsın.
Ah ben bittim, kırdın geçtin, böyle bitmez yıkma beni. Evet Beste Hanım, anlatır mısınız bize?
Şimdi onun içinde karıştıracağım. Bunu dolaba atıyorum fazla olanı. Bunu soslayacağım.
Beste o domatesleri de koy bari.
Bunların hepsini koyamam. Ben bunu ya.
Hayır, dolaba. Dolaba.
Aa, ben de salata yedim.
Be mübarek. Kız sana göstereceğim. Bunu annem çizdi. Bunu ben çizdim. Bunu Beste çizdi. 5 su bardağı un koyacağız.
Aa! Ayağına bastı. Deli. Elimin ayağımın içinde gezinirsen böyle olur video.
Bir tatlı kaşığı kuru maya döküyoruz arkadaşlar. Şu instant mayalar var ya, düşüyordum. Halıya <laughs> takıldı ayağım. Tarif verirken ayağını kırdı dersiniz. Şöyle bir tatlı gözüküyor mu ya? Gözükmüyor ki. Şöyle bir tatlı kaşığı kuru maya döküyoruz. 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker. 2 su bardağı da süt koyacağım ama sütü biraz ılısın diye ocağa aldım. Mayalı bir hamur olduğu için şöyle 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Tamam. Sütü ılıttım arkadaşlar. Döküyorum içerisine. Bakın şöyle hepsini koydum. Şimdi bunu makineye alacağım yoğurmaya. Evet. Şunu indirelim ve başlayalım. Oo, Beste'nin salatası hazır. Güzel mi?
Bir salata ne kadar iyi olabilirse o kadar iyi.
Gerçekten mi?
Evet, tadına bak. Tadına bak ve doğruyu söyle.
Tamam. Gerçekten efsane ama acı sos.
Ben sevdiğim için koydum.
Ben tavuk alacağım.
Gerçekten çok iyi.
<laughs>
Ellerine sağlık. Hı?
Kapım çaldı ama.
Bana da öyle geldi. Yok, kimse yok. Şöyle bir bakayım. Evet. Şimdi bunu mayalanmaya alacağım. Üzerini şöyle temiz bir bezle kapatıyorum şimdi. Şöyle sofra bezine saracağım. Bunu götürüp güneşe koyalım. Mayalansın. Bakın size ne göstereceğim arkadaşlar. Tost makinesini yukarıya koyarken bunu düşürdüm ve kırıldı. 3 parçaya ayrıldı magnetimiz. Tam olarak şurada duruyordu. Ve bu bana hediyeydi. Üzüldüm. Yapışmaz bu değil mi?
Hı?
<laughs> Neyse. Olup bitenin farkında değil. Bak kırdım.
Ne o?
<laughs> Niye bu kadar büyük tepki verdin? Niye bu kadar şaşırdın?
Hiçbir şey görmedim. Sen mi kırdın?
Bu düştü yere.
Hmm.
Kırıldı. <laughs> Yapışır mı?
Bir şeyin altlığı sandım. Kim almıştı bunu?
Seninle vedalaşıyorum. Seninle üzüle üzüle ayrılmak zorundayız. Ah ben bittim, kırdın geçtin.
Ya senle ya da senle. Aşkım aşkım asıl mesele.
<laughs>
Söylemek kolay.
Bana göre
Biziz olay. Sevdiği gibi gelsin hayat.
İçini hazırlıyorum şimdi. Kıymasını kavurdum. Domates çektim. 2 tane domates, birazcık domates salçası var. Biber ve soğan. Bu şekilde hazırladım içini. Şimdi bunları bununla birleştireceğim.
Dedim dedi. Yine diğer benim böyle bir işim çıkmıştı ki buradaki de aşağı yukarı öyle tutar. Evet diyor. Hani yani böyle yemek.
Arkadaşlar içini hazırladım. Göster Beste bak. Bu şekilde zaten gösterdim.
<laughs> Kameraman hanım.
<laughs> İçerisine 2 tane domates, 3-4 tane biber, bir tane büyükçene soğan koydum. Domatesin içerisine 2 yemek kaşığı domates salçası ekledim ve göz kararı su koydum. Çünkü hamurları ıslatacağımız için böyle sulu olması lazım. Bu hazır. Şimdi burada hamurumuzu açmadım. Ben de açmadım. Bakalım kabarmış mı? Yaklaş Beste. Dıt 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 dıt.
Oo.
Evet, güzel kabarmış.
Şöyle pufidik bir hamurumuz olmuş arkadaşlar.
Bir batırsana parmağını. Wow.
Bunu <coughs> yaparım.
Yapıyorsun şu işi. Her masada varsın, her sporu yapıyorsun.
Sen de yapıyorsun.
<laughs> Evet, birbirimize övme vaktimiz gelmiş.
Sen de ikimizi. Ama bir şey söyleyeceğim. Mutfak konusunda sen de ben de kesinlikle mütevazı olmamalıyız Beste.
Evet, mesela.
Yani işte mesela su böreği açıyor.
<laughs>
Su böreği yapabiliyor. Bizim bize tap bir şey olsun. Her türlü her şekilde yaparız yani.
Ama hiç tanımayan insanlar yumurta bile kıramayacağımızı düşünüyorlar.
Yapamazsınız diyor. Düşünüyorlar. Ön yargı işte.
Ön yargı.
Orada mı açsam, burada mı açsam hiç.
Masada açmıyor musun genelde?
Ama genelde masada açıyorum da şimdi burada açmak istiyorum.
Şimdi belini ağrımaz mı burada?
Şimdi unluyoruz burayı biraz.
Fırını açtım galiba ben.
Buraya alıyoruz.
Totonla.
Hamura bak, hamura. Şimdi bunu keseceğiz.
Benim köşem oradan gözüküyor. Bak, chia tohumu, granola, yulaf.
1, 2, yaklaşık 16 parça falan çıkıyor.
Benim köşem orası.
2, 3,
Bak yiyecek insan belli.
4,
Bekliyor burada seni.
18 parça. 9, 9, 9, 9 pasta gibi.
Kafi.
Şimdi arkadaşlar hamuru bezeleyeceğiz. Ama
Beze yapmayı peki babamın öğretmesi bize. Yani ben bilmiyordum o şekilde daha iyi olduğunu.
evet arkadaşlar, avuçlarımızı, ellerimizi şu şekil yapıyoruz, tamam mı? Şuraya şöyle parmaklarımızı da şöyle bakın şöyle yapıyoruz ve bunu bu şekilde şu hareketle bezeliyoruz. Bakın.
Çok pürüzsüz yuvarlaklar oluyor. Güzel, çok yapmak eğlenceli oluyor bence.
Ben hamur yoğurmayı seviyorum.
Açmayı sevmiyorum ben.
Açmayı sevmiyorum.
Ben de.
Açamam mı? Açarım.
Ben de aynı.
Ama hamur yoğurmayı daha çok seviyorum. Şimdi makinede yoğurdum gerçi de. Bunu yaparken iki kişi olmalısınız. Mesela şimdi ben bunları açarken Beste pişirecek. Çünkü hamurlar hem kurumaması gerek. Bir yandan açıp bir yandan pişirilirse.
Hem de çok sayısı fazla olduğu için çok daha geçe kalmış oluyor tek kişi olduğunda.
Evet.
Yemekteyiz de birisi sırf bu ocak yüzünden yemeklerini yetiştirememişti.
Olur. Çünkü ocak uzun süre açık kaldığında, böyle kızartma falan yaptığında oluyor o. Çok fazla ısınıyor. Çok fazla ısındığı için de kendini kilitliyor. Sıkıntı. Gözünü seveyim tüplü ocakların.
Yani ne varsa sende var. Hangi markanın şeyiydi?
Evet, ilk hamurumuzu açtık arkadaşlar.
Onları ben beze sarayım mı? Haydi durdurup.
Evet. Açtıklarımı buraya koyuyorum şimdi. Şöyle tavayı kızdırdık. Şimdi buraya ilkini atacağım. İlk hamurumu attım arkadaşlar bu şekilde. Hemen pişiyor zaten. Ters yüz edeceğiz. Bakın böyle göz göz kabarıyor zaten. Şimdi balon gibi olacak bu. Bu şekilde hemen pişiyor zaten. Arkada 90'larla beraber pişmeye devam ediyor. Buraya alıyorum. Çıkardıklarımı da temiz bu bez. Şuna bakın arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Nasıl kabarıyorlar. Misafirimiz var.
Çat kapı gelen misafir.
<laughs> Lavaşları ona pişirttirmemiz peki. Hadi bir şov yap. Hadi bir şov. Hoppa.
Şova bak. Yarım şov.
Bir saattir çeviriyor, böyle olmuyor. Şimdi ben çekiyorum ya ondan böyle.
Utandım.
Heyecan mı yaptın?
Aynen.
<laughs> Oo! Oh!
Alayım mı patron?
Bir daha döndür arkasını göreyim. Hayır. Getirmiş.
Baklava almış galiba.
Ya teşekkür ederiz. Senin o yeter.
Ay, çok utanıyorum. Yandı yandı.
Ah.
Ay, ya bir kere kaldırdıktan sonra o kızarıklık bir daha gelmiyor üstüne.
Hayır gelir.
Gelmiyor.
Gelir. Benden iyi mi bileceksin?
Al şimdi beceriksizlik ya.
Hayır hayır dur. Dur dur dur.
Ben öyle bir şekilde otururdum oraya.
Oturmaz, yapıştı hamur.
<laughs> Yapışır mı ya bunu? Tamam tamam. En çok sen biliyorsun. En çok sen biliyorsun. Tamam.
Şimdi ıslatmaya başladım. Altını açtım biraz böyle kaynattım. Sıcak olması lazım. Yaklaş besteciğim. Şov başlasın.
Şov başlasın.
<laughs> Bu şekilde bunları kat kat.
Aşırı iyi kokuyor bu arada.
Sulu yapmamızdaki amaç bu. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu şekilde ıslatmamız gerektiği için sulu yapıyoruz. Her yerine gelecek şekilde sosluyoruz şimdi. Bunu böyle pasta gibi kat kat dizeceğiz arkadaşlar.
Şimdi kapatıyor. Bu nerenin papazının eli acaba?
<laughs> Papazın da papazı.
Bunu senin için yıkadım.
Teşekkür ederim.
Turu.
<laughs>
Bir turu daha.
Ama bu erikler ne?
Çok güzel herifler.
Evet.
Size alıverdim ablamla.
Teşekkür ederim.
Bak çiçek aldım.
Hı hı.
Kedi mi?
Ay hamster.
Sana çektim. Sana çektim.
Iiii.
Bak. Bak biri su içiyor.
Aşırı su içiyor.
Bak.
<laughs> Ya çok tatlı ya.
Arkadaşlar hazır. Tabaklara servisleri bu şekilde yaptık.
Artıyor.
Yanına da ayran. Şimdi bize afiyet olsun.
700'e dayandı.
Oturduk yemeğe.
700 mü?
Yemeğimizi yedik arkadaşlar.
Ne diyor?
Kahve içiyoruz.
Onu yiyeceğim.
Sen kaka. <laughs> Ve kaka.
Çorba kaka koku.
Çorba kaka kaka. Keyif zamanı.
Bu sizi engellemeye çalıştığını düşündürtüyor mu?
TLC. <laughs>
Ağır yaşamlar. Tam adama anladım.
Tam arkasına bak, ensesi, sırtını bir toplayıp tamam mı?
Fal benim bu arada, kendi aralarında konuşuyorlar. Ben asla anlamıyorum, duymuyorum yani.
Ya.
Çatalın şu ucuna bak, tamam mı? Doğru uçuşuyor. Görüyor musun?
Evet. Benziyor
Rüzgara doğru.
Bana da anlatacaksınız mı benim falımı?
ama bu nasıl bir kadın?
Bu nasıl bir kadın?
Dudakları böyle.
Biraz
<laughs> Dudakları böyle.
Benim falım, ben de dinliyorum.
estetikli bir kadın.
Aha.
Bak karşısında da bir adam var.
Arkadaşlar biraz sonra ya Allah bismillah deyip mehter marşına başlayacak gibi <laughs> kameraları açtım size tekrardan. Neyse espri bir yana, ben duşa girdim çıktım ve bir cilt bakımı yaptım. Allah var ya size artık kamerayı açmadım çünkü bugün biraz yorulduğumu hissettim. Videoyu da artık istedim ki burada kapatayım. Normalde ben kendimce bitirmiştim ama sonra aklıma geldi ki ben kapanış çekmemişim. Size açayım, bir vedalaşayım istedim. Umarım severek, beğenerek ve keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz ki artık olmalısınız, abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Video çekmeyi çok seviyorum. Çok keyif alıyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hep enerjik kalın. Hep pozitif kalın. Hoşça kalın. Bay bay.